Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Rıdvan Irmak. Arkadaşlar bugün e, ahırda tezekleri çıkartacağız. Bugünkü e, işimiz bu. İçeri doğru gidelim bakalım. Babam şimdi burada çalışıyor. Baba kolay gelsin.
Çaba.
Çatça.
Aran dışı. Bu meran getir yarın dışı. Bu canım da hopin oluyor değil mi?
Bu tarafı kestik zaten. Hayvanları bu tarafa geçirdik. Şu taraf kaldı. Bunun yarısını keseceğiz. Yarısını başka bir sefer inşallah. Kışın genelde biz bunu yakacak olarak kullanıyoruz. Bu şekilde üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Genelde e, sonbahara kadar kuruyor genelde bunlar.
Şimdi samanların içinde e, Erkan torbalara biraz saman koyuyor. Onu biz yeşil saman olduğu için Ardahan'a göndereceğiz. Erkan kolay gelsin.
O kolay çalışan gelsin.
Sağ ol. Ne yapıyorsun? Yine bir tane mi doldurdun daha?
Harika oldu.
Kaç tane kaldı şu an? Kaç tane dolduracaksın?
Hadi bakalım. Ama acelem yok. Yavaş yavaş dolduruyor işte.
Ha, bizim de zaten şey az kaldı Erkan. Burada var mı bir on beş yirmi tane?
Yok ya.
Yok mu o kadar? Ha, bu köşeyi ancak alır o zaman. Biraz daha dökersin yukarıdan. Tabii arkadaşlar bu yeşil saman genelde e, besideki hayvanlar için çok çok iyi tabii. Vitamin biraz daha yüksek. Şöyle göstereyim. Erkan iyi doldurmuşsun ha. En az otuz beş kilo gelir. Birazdan gelirim gene yanına. Böyle kare şeklinde kesmişiz. Şimdi tekrar gene Erkan'ın yanına gidelim bakalım. Kaç tane doldurmuş.
Erkan daha ikincisini dolduruyorsun. Ya niye bu kadar ağır çalışıyorsun?
Yavaş yavaş giderdi. Acele mi?
Erkan sana zahmet yaparken şuraları aynen aynen aynen. Çok iyi oldu. Şey yapalım bugün bu biçeri buradan çıkartalım. Burası çok toz oldu, biçer de yazık. İşte biçer de ve gerekirse e, balya makinesini şu ön tarafa alacağım birazdan. Şu an bitti arkadaşlar. Şu şekil duvar gibi ördük tabi tezekleri. Bunlar artık e, yaza kuruyacak. Kuruduktan sonra kışın yine sobalarımızda yakarak kendimizi ısıtacağız. Burayı da şu şekil süpürdük, süpürdük zaten. Bunları ben gübre olarak arabaya atacağım. Ahırın ıslak olan yerlere sereceğiz. <clears throat> Erkan hala tabi topluyor samanı. Erkan kolay gelsin. Kaç tane kaldı kardeşim? Ha? Üç tane mi kaldı? Tamam. Sen e, bunu bitir. Ben de onu ıslak olan yerlere serim. O gübreyi falan. Ondan sonra gel şu biçeri falan çıkartalım. Brandayı çıkar, çıkartalım. Bunlar zaten e, yarın akşam ve arpa, yulafa ve şu e, samanı arabaya yükleyeceğiz. Ardahan'a göndereceğiz yarınki ve dişi kuzularla beraber Ardahan'a göndereceğiz. Şöyle bir çevreyi göstereyim size. Bunlar daha bir yaşını doldurmamış şu an. Şu dişi, şu erkek.
Gel kızım gel. Gel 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 gel. Oğlum ne haber lan? Şunlara bir de su verelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.